Yolda bir Karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Karavan çeken canavarlar serisi için bugün Ford Ranger 2.0 <laughs> EcoBlue inceleyeceğiz ve aracın sahibi Kaya abi.
Eyvallah. Eyvallah Ferhat'cığım.
Abi hoş geldin, nasılsın?
Eyvallah. Senden ne haber?
Sanki bir saattir burada gülmüyormuşuz gibi eğlenmiyormuşuz.
Değil mi? <laughs> Vallahi yıkıyordum arabayı. Yakaladı, sobeledi beni burada. Halbuki arka tarafta bir yerdeydim ama neyse, böyle bir video çekelim mi dedi. Dedik eyvallah, başımızla beraber.
Ama faydalı bir seri yapmaya çalışıyorum.
Evet, bize de çok fazla geliyor. Abi bunu aldık çeker mi? Şunu ittik gelir mi? Falan filan gibilerinden çok soru var.
<laughs>
Üzerinde konuşabiliriz ya, nasıl istiyorsan.
Süper. O zaman ben sana birkaç soruyla başlayayım.
Tamam.
Soruları yazdım. Bu arada evet.
Çalıştım ama ha. <laughs>
Şöyle yapacağım. Standart sorularımı sorayım. Ondan sonra senle de bu arabayı tavsiye eder misin mevzusuna gelelim.
Olur olur. Olur olur. Tamam.
Abi arabanın yakıt verisi karavanlı karavansız.
Valla ben 4-5 tane karavan değiştirdim. 3 tonluk bir karavanım da vardı. Onu da çekti bu arkadaş. Çünkü torku çok yüksek. Çift turbo 500 torku var. Biraz önce de sordun ya beygiri kaç diye, hiç bilmem. Genelde ilgilenmem.
<laughs> 213 beygir 500 tork.
Tork yani kaç beygir dedin?
213 beygir.
213 beygirmiş. Hiç ilgilenmem. Önemli olan benim için karavan çekiyorsam torkudur. 1700-1500 kilo bir şey çekmek istiyorsanız 300, 320, 350 torku yakalamanız lazım. Ondan daha fazla bir şeyler işte çift dingil, tandem dingillerde, şunlarda bunlarda 2500-2600 kilolara çıkar. Onlarda da artık 400 torkları, 500 torkları ararız ki bu arkadaşlar da onlar için yapılmış zaten. Hem taşıma kapasitesi 900'lü sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Hem de torku çok yüksek olduğu için çok rahat birçok şeyi çekiyoruz yani.
Az önce söylediğin 3 tonluk karavan.
Astella'ydı evet. Doğru ama tam 3 ton değildi tabii.
Astella'yı çektim bunu.
2640 kiloydu. Bu da takriben işte arkasını doldurursam daha rahat gidiyor. Yoksa 90 kilometre bölü saatte başlıyor böyle mırın kırın etmeye, ya gezelim mi şeritte falan filan der.
<laughs>
Çünkü çeken kütle çekilen kütleden %15 kadar daha ağır olmak zorunda matematiğine göre.
Evet.
İnişlerde işte hadi ya niye duruyoruz iter arkadan falan filan olmasın diye biraz daha yüklüyorum. Ama 2000 kilo, 1700 kilo gibi normal karavanları çok rahat kütür kütür çeker.
Peki 90'a geçince geziyor dedin ya, yani çok rahatsız edecek bir şey mi?
Çünkü çeken yani araç arkada gelen karavandan hafif olunca yapar bunu.
Ne yapıyor rüzgar yediğinde seni de mi sallıyor?
Rüzgarla hiç alakası yok.
Normalde de.
Dört göz güneş bir havada bile böyle yılan gibi gidersiniz. Orada limitinizi size söyler zaten. 91-92 bölü saat değil de kilometre bölü saat değil de 90'la gideceksin dersen de eyvallah baba 90'la gidiyorum dersin. Ona göre devam edersin.
Peki Astella'yı ne çekerse rahat eder?
Bu arkadaş çekerse rahat eder. Tabii F650'leri var bu arkadaşların, F250'leri var ya da Dodge Ram 3.0 dizel kütür kütür götürür.
Hiç sorun yaşamazsın.
Tabii canım hiç.
Peki standart sorularından beygirin torkunu cevapladın.
Yakıtı söylemedik ama konu nereye geldi?
Teşekkür. Ha doğru.
Yakıtı soruyordun. Öyle ben laf ebeliği yaparım.
İşte
<laughs> Şimdi şöyle normalde 10,5 litre falan yakarım şeyde, şehir içinde işte orada burada.
abi adamın belki 150. videosu.
Karavan Çekerken de torku yüksek olduğu için 10.9-11'lere falan çıkar ama ondan fazla yakmaz.
Peki abi 11 litre yakan Navara karavanı bağlayınca niye 14-15'lere çıkıyor da bu çıkmıyor mesela?
Hiç bilmem ki. Yani ben sadece bu arkadaşı almadan önce bir L200'üm vardı.
Tekerleğin etkisi var mıdır?
Onun arkası çok rahat diye almıştık. Sonra karavanı büyüttük. Biraz böyle bir mırın kırın etmeye başlayınca bu arkadaşa geçtim 2000 yılında. Şimdi olabilir, hepsine geçebilirim yani. Dert değil.
Bunun arka koltukları rahatsız mı arkada yolculuk edecekler için?
L200'e nazaran bu arkadaşların hepsine ben baktım. Hilux, işte Grand Musso mu, Musso Grand mı?
Grand Musso. Merve düzeltir bizi orada.
Ondan sonra işte ondan sonra onların hepsi mesela onda amortisörleri çok güzel Musso'nun.
<laughs>
O böyle evet, o öbürküsü böyle Cadillac gibi tıs tıslı gidersiniz, acayip keyifli bir arabadır.
Bunda makasla. Bunda makas.
<laughs> Ama biraz tabii hani tercih meselesi. Bu çok daha araba konforunda olduğu için işte kıç ısıtması, şusu busu, cruise kontrol full özelliği.
Full özellik.
O yüzden tercih ettim ben bunu. İşte 2020 yılında almıştım. 2020 model. Hala da kütür kütür biniyoruz. 40 binde. Hiçbir şey yok.
Şehir içi kullanımda zorlanmıyorsun değil mi?
Eşim zorlanıyor. O da binmiyor zaten. Ben götürüp <laughs> götürüyorum.
Vergisini biliyor musun Kaya abi? Ne kadar vergisi var?
Onu da hanım ödüyor. Hiç bilmiyorum.
Ha,
Ama hani bugün herhalde 15 bin lira falandır diye düşünüyorum.
vardır aşağı yukarı. Şehir içi kullanımı zor mu?
Hiçbir fikrim yok.
Onu da teşekkür ederiz. Cevapladı Kaya abimiz. <laughs> Tecrübeli YouTube.
Evet, yani daha küçük araba, hanımefendiler daha küçük arabaları tercih ediyorlar. Ben de bunu tercih ediyorum ama
Ya çeki demiri var, arkaya doğru yanaşırken azıcık kaktır, ne olacak yani? Zaten bize sürekli sürtüyorlar.
evet, şey değil ya.
Biz bir şey diyor muyuz?
Çok dert değil.
Arkası boşken bu araba savrulma yapar mı?
Vallahi ben hani out of record diyeceğim ama kütür kütür çekiyoruz.
<laughs> Her şey kayıt altında şu an.
<laughs> Yani çok araba yemişliği vardır bu arkadaş. Tabii tabii.
Vallahi hiç sıkıntı yok.
Evet, çift turbo yapıştırır gider. Ciğerli makine derlerdi eskiden. Yaşı <laughs> kurtaranlar bilir. Yani ciğerli makine de bu arkadaş
Yani bastığın zaman yıpranmayan, bağırmayan.
hiç şey yoktur yani.
Peki bu arabalarda genelde böyle AT, MT lastik oluyor ya. Az önce sordum da arada kaynadı. Kendi kendime de kaynatmış olabilirim abi.
Olabilir.
O tarz bir lastik taktığın zaman yakıt...
Ya tamamen tercih meselesi. Ben çok arabayla oynamayı seven bir adam değilim. En fazla işte aynada kokum vardır benim üstüne koyduğum. <laughs> Onun dışında bir şeysi yoktur yani. Bir de lastik Michelin Latitude Cross takıntım vardır. O var, o var. Başka bir şeyim yok yani. Ama
Yani bu lastikle seni götürüyor. Yağmurda, çamurda.
ben bu lastiğin mesela şeyini çok severim, ıslahını çok severim. Ama yaz kış kullanırım, değiştirmem de. Ama AT kullananlar yakıt saçma taraflara gider. 19'lara gidenleri gördüm, 17'lere gidenleri gördüm. Ben 11 litre eyvallahtır. Yeter yani zaten 11 litre yeter tabii tabii tabii.
11 litre de böyle bir araba için ve ağırlıkta normal.
Tabii. Tabii.
Peki çektiğin en ağır karavanı zaten kendisi söyledi. Bu arada öyle bir videomuz vardı kanalda.
Eyvallah.
Bunu yayınladığımız zaman o da yayınlanmış olur. Gökhan abiyle çektiğimiz Astella'yı Kaya abi bu arabayla çekmiş. Orada ne kadar büyük bir karavan olduğundan bahsetmiştik. Bu araba ve gezdiğin karavanlarla gittiğin en zorlu yol.
Hep sakar derler ya mesela.
Vallahi işte tamamen tecrübe meselesi Ferhat. Tamamen tecrübe meselesi. Yani bunu ne kadar çok yaparsan o kadar tecrübe edinirsin. Yani bir çekme karavanla 100 bin kilometre tecrüben varsa o sakardan gıcır gıcır inersin. Ama hani bana çok sakardan gelip de sakarlık yapanlar var.
İşte <laughs> onu soracağım işte yani.
<laughs> Abire fren değiştiriyoruz.
Hani balatam yandı işte.
Tabii yapar. Kompresörle. Yani bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar genelde kullanıcılar geliyor. Nasıl çekeceğim? İşte hiç derdiniz olmasın. Arkada karavan var. Mal benim malım abi. Hız limitlerine uyuyorum. Uyuyorum. Sakar'dan 30'la iniyorum. Bana ne? Geçebiliyorsan geç. Ben Astella'yla 2.52 genişlik, 7,5 metre gövde. Bu arkadaşla beraber 15,5 metrelerdeydim. 20 kilometre yolu hiç umurum olmadı. Arkası korna kıyamet. Bana ne?
Değil mi?
Bana ne abi, mal benim. Mal benim malım.
Doğru.
Dikkat etmek zorundayım. Bankete düşürmeyeyim. Gidiş geliş yol. Karşıdan birileri geliyor, ona yol vermek zorundayım gibi. Hiç şey yapmayın yani. Sakar'dan da 30'da inerseniz tertemiz inersiniz kompresörle. Gaza frene dokunmayın. Alın 2'ye ya da 3'e. Tertemiz inin aşağı.
Öyle zorlu yollarda o zaman arabanın çok fazla bir ehemmiyeti yok diyebilir miyiz? Biraz tecrübeye mi kalıyor mevzu?
Yarı yarıya denilebilir. Yarı yarıya denilebilir.
Yarı yarıya.
Yani arabanın iyi olması lazım.
Bu arada az önceki söylediğini biz Merve'yle bunun tartışmasını çok yapıyorduk. Ören'den çıkarken de inerken de aşırı stres olmuştum.
Tamam.
Hatta karavanın kıçını sürtmüştüm bir kere.
Hı hı.
Dediğin psikolojiye gelince insan rahatlıyor. Ya şunu düşünüyorum abi.
Tabii.
Mesela karşıma tır çıktı değil mi?
Evet.
Ben ondan geri gitmesini beklemiyorum ki.
Hı hı.
Ben mesela geri kaçıyorum, tıra yol veriyorum.
Evet.
Şimdi karavan varken de bu özgüvene sahip olursanız, bu hakkınızı bilirseniz, senin dediğin gibi 30'la gitmen gerekiyorsa 30'la git abi.
Tabii canım. Ya
Acelesi olan da bir şekilde sollasın yani.
dert etmeyin.
Değil mi?
Rahat akışına. Sonra oydu en zorlu nereye gittim? Ben Astella'yla neydi o? Kadırga Koyu'na gitme cesaretinde bulundum.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. Ya bir de ben oraları çok bilmem. GPS dedi ki bana sola dön. Peki baba, hop. Döndük sola. Aleyküm selam.
<laughs>
Gidiş geliş yol. O köprüler falan varmış. Meğersem yukarıdan bir tünel münel varmış. Hiçbir fikrim yoktu.
Ne yaptın abi o karavanı?
Vallahi işte 20 kilometre yolu umurum değil. Arkada gelin almaya gider gibi dat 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 gittik yani. Yapacak bir şey.
İşte bu özgüven yeterli ya.
Yani işte böyle olmak zorundayız.
Değil mi? Evet. Ya çünkü çok fazla manevra hareketimiz, kabiliyetimiz yok ki.
Umurumda değil abi, bana ne ama. Abi mal benim, içinde yaşıyorum. Benim bir evim yok. Ben onda yaşıyorum. Ben onu bankete düşürdüm. Yandım yani. Daha güzel tabirler var burada. Ben konuşamıyorum tabii.
<laughs> Tamam, birazcık böyle bastırarak şey yapıyoruz. Peki Ford'un bakım maliyeti üzer mi?
Evet.
Hani o aldı bunu birisi izledi, senin videonu aldı.
Ben kendim yapıyorum, söylemesi ayıp. Üzer.
Üzer değil mi?
Üzer abi. Üzer yani.
Ne kadardır 10 bin 20 bin bakımları?
Bunun en ağır bakımı sanıyorum 70 bin ya da 65 bin bakımı.
Var mı 20?
Daha gelmedik oraya çok şükür. Gelmeden satarız diye düşünüyorum.
<laughs> Alacak kişi düşünsün, bizi ilgilendirmez.
<laughs> Tabii bize de. Ama normalde hani gittiğin zaman evet.
Bir 10-15 arası var mıdır?
15'i bulur.
Vay arkadaş ya.
13-15 vardır.
Yani su.
Yani bir şey kadar ya, vergiyle beraber gidiyor, öyle düşün yani. İki dizel vergiyle beraber gidiyor.
Arkada oturanlar için makası demişim. Şimdi abi çatır çatır anlattığı için bak hemen eliyoruz. Akşam yemeğine yetişeceğiz değil mi abi daha?
Tabii. Bu kolay değil.
Peki.
Sucuk ekmeğe gideceğiz. Boşu boşuna çekmiyorum.
<laughs> Tabii boş. Bak videolar böyle, o yüzden beğenip abone olmanız lazım. Bunlar hep bir maliyet.
Tabii tabii. Bunlar, tabii. Yani bir de her yerde yemiyorum. Midem rahatsız benim.
Peki tavsiye eder misin bu arabayı? Karavan çekmek istiyorum, iyi bir araba arıyorum diyene.
Yani 2000 kilo ve üzeri ise bu arkadaş olacak.
2000 kilo ve üzeri ise.
Evet. 2000 kilo ve üzeri ise bu rahat. Yani şöyle, ben şimdi yola çıkacağım, orayı döner miyim? İşte Sakarya'dan iner miyim? Orayı çıkar mıyım? Öyle bir derdim yok ki. Al çık abi hiç.
Peki abi
Ya tabii tamamen de bütçe meselesi. Şimdi ben bizim videolarda da bildiğim için söverler şimdi. Tabii zıngırı konuşuyorsun falan filan da denir de.
alabilme. Ya burada aslında para ile ilgili bir şey kıyas yapmak tabii ki çok zor.
Yani bu arkadaş bunları çeker, o arkadaş onları çeker. Karışamam kimsenin bütçesine, şeyine, keyfine.
Peki oldu da değiştirmek istedin.
Hı.
Yeter kardeşim dedin.
Hı.
Ne alırdın?
<laughs> Ucu yok ki. <laughs> Yani şöyle mesela
Mesela hani bunu gördükten sonra ne alırdın daha doğrusu?
bu araba şu an hani karavanı küçülttük yani yine yoldaki sebeplerden dolayı <laughs> değiştirelim dedik. Şimdiki karavanım 2000 kilo yürür kütlesi. Değiştirmeyi düşünürsem ki düşünüyorum, bu ara kurtlandık gene. <laughs> Yani Passat'ın Alltrack modeli var.
4x4.
4x4 aynen öyle. Biraz daha yüksek normal varyant stationlara göre. Keyifli araba, şekilli. Bir de hani 6 litre falan yakıyormuş ya.
Küçük olduğu için mi geçersin?
Baktım eriler 6 litre arka boş geldi.
Ha yakıtı. Ha.
Ama hani o çekerken de 8 litre yaksın, ne olacak yani. İşte dert değil.
Vay be.
Keyifli keyifli araba.
Evet, araba güzelmiş. Teşekkür ederiz efendim izlediğiniz için. Sana daha çok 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 teşekkür ederim ve vakit ayırdığın için.
Eyvallah.
Akşam yemeğin bizden.
Eyvallah. Oh be.
Yolda bir karavan ailesi olarak.
Ulan her gün çeksek tamam baba ya.
Şimdi buradan yemeğe geçiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz efendim.
İsmail Bey.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.